17. Makame Kahkariye. Haris İbni Hemmam anlatıyor ve diyor ki, gurbetteyken şirin ve gözü dinlendiren bir mesirede, yüzleri karanlık gecelerde parlayan yıldızlar kadar nurlu ve gözlerinden zeka ışıkları fışkıran bir takım gençler gözüme ilişti. Kendilerini şiddetle esen bir mücadele rüzgarına kaptırmışlar, uzun süren bir münakaşaya tutuşmuşlardı. Alimler meclisinde bulunmak ve münakaşa meyvelerinden tatmak arzusu beni onların yanına gitmek için harekete getirdi. Meclislerine katışıp da saflarına dizilince bana, sen dediler bahse karışacak mısın yoksa seyirci mi kalacaksın? Hayır dedim, yalnız sizleri dinleyeceğim. Ben vuruş, dövüş, kavga, gürültü adamı değilim. Bunun üzerine benden vazgeçtiler. Tekrar kendi karışık meselelerini çözmeye başladılar. Çevirdiklerini halkının arasında ve en göze çarpan yerinde bir ihtiyar vardı. Kahırlar onu yıpratmış, hadiseler onu kötü bir duruma düşürmüştü. O kadar ki kalemden daha ince, makastan daha kuruydu. Yalnız şu vardı ki cevap verince insanı hayrete düşürüyor, konuştuğu zaman sahbanı unutturuyordu. Gayet mantıki sözlerinden ve her topluluğa başkanlık etmesinden hayret etti. O, her muammayı açıyor, her atışta söz oklarını hedefe isabet ettiriyordu. Oklukların boşalmasına, suallerin ve cevapların tükenmesine kadar böyle devam etti. Konuşanların ilmi sermayelerinin tükendiği ve sükût orucuna mecbur kaldıklarını görünce bir mübahese yapılmasını teklif etti ve buna başlanması için izin istedi. Onlar, ne güzel olur dediler. Yalnız bu başkanlığı bizden kim üzerine alabilir? Bunun üzerine ihtiyar, biliyor musunuz dedi, bir risale vardır. Yeri gök, sabahı akşamdır. İki taraflı olarak dokunmuştur. İki renkte görünür. İki cihete ulaşır. Böyle iki yüzlü olduğundan doğudan doğunca ışığı sana gelir. Batıdan görününce de bakanı hayret bırakır. Haris İbni Hemmam diyor ki, sanki cemaat sükût oklarıyla vurulmuş, sanki susmak onlara farz olmuştu. Kimse bir şey diyemedi. Güya hiçbirinin ağzında dil yoktu. Ebu Zeyd onların hayvanlar gibi dilsiz ve putlar gibi sağır görünce, size bir kadına verilen iddet gibi bir müddet verecek ve sizi uzun bir zaman serbest bırakacağım. Sonra yine burası toplanma ve ayrılma yerimiz olur. Eğer karihalarımız cömertlik gösterir, yardım ederse, Övülür, yok tutulur kalırsanız ayıplanırsınız. Bu söz üzerine vallahi dediler, bu deryanın derinliğine dalmak değil, hatta kıyısında dolaşmak bizim harcımız değildir. Fikirlerimizi yorgunluktan rahata çıkarır, seninle birlikte olur, senin iyiliğin için çalışır, birer dost say. İhtiyar bir müddet başını önüne eğdi, düşündü, sonra baş üstüne dedi. Söyleyeceğim şekilde yazınız ve bu şekilde de başkalarına yazdırınız. İnsan iyiliğin kölesidir. İyi terbiye sırasında bir kurtarıcıdır. Civanmerdin huyu onun her zaman iyi anılmasına sebep olur. Teşekkür kazanan saadet meyvasını toplar. Kerem'in alameti güler yüzlülüktür. Tatlı dil ve güler yüzle muamele garazsız sevgi kazandırır. Sevgi bağlılığı öğüt vermeyi icap ettirir. Sözün doğrusu dilin süsüdür. Güzel konuşmak akılları büyüler. Heva ve hevese uymak kişinin başına felaket getirir. İnsanları usandırmak kötü huylardandır. Fazla hırs dinle bağdaşmaz. Tedbirli oluş insanı selamete ulaştırır. Kusur buluculuk ayıpların en kötüsüdür. Ufak tefek hatalara göz yummamak aradaki sevgiyi kıymetten düşürür. Niyetin halis oluşu insanlığın başta gelen vasfıdır. İstemenin bedeli bahşiş ve hediye hazırlamaktır. Zahmetlere katlanmak insanı mükafata kolay kavuşturur. Allah'ın lütfuna mazhar olacağını düşünen bir insan başkalarına yardım etmekten kaçınmaz. Hoşgörücü olmak, cömertlik göstermek amirliğin şanındandır. Hükümet adamlarının şerefi söz taşıyıcılarına buğz etmektir. Methü senanın karşılığı bahşiş vermektir. Şefaatlerin en yerinde olanı düşkünün dileğini yerine getirmektir. İşin sonunu düşünmemek insanın sapkınlığından ileri gelir. Haddi aşmak keskin kılıcı körletir. Edep dairesinden dışarı çıkmak Allah'a yakınlığa manidir. Geçmiş hakları oluşmaya ve cefa çekmeye sebep olur. Leke getirecek yerlerden kaçınmak dereceleri yükseltir. Haysiyet ve şerefin artması tehlikelere katlanmaktadır. Rütbelerin yükselişi ezeli takdirin müsaadesiyledir. İşlerin şeref verici olması emellerin azaltılmasındadır. İlahi kudretin eserlerini düşünmek insanı hikmet ve irfana erdirir. Hakiki amirlik garazsız tedbir almakla ve işleri bitirmekledir. Hacetler sabır ve devamla görülür. Erkeklerin kahramanlığı korku zamanlarında anlaşılır.
Himmetlerin derecesine göre kıyametler takdir olunur. Bir iş için gönderilecek adamların sayısını çoğaltmak tedbirleri kuvvetten düşürür. Güçlükler ve korkular işlerin karışmasıyla ortaya çıkar. Yardım meyvesi sabır nispetinde toplanır. Kişinin beğenilmesi çalışması derecesindedir. Tedbirli davranmak, korunmak için kafidir. Kölenin bağlılığındaki samimiyet efendisinin kayırması nispetindedir. Erkeklerin ziyneti emanetleri korumaktır. Arkadaşların türbesi üzüntülerin hafiflemesiyledir. Düşmanların def'i de dostların eliyle olur. Akıllıların tecrübe edilmesi cahillere yakınlık gösterip göstermeme iledir. İşlerin sonlarını düşünmekle felaketlerden kurtulmak mümkündür. Çirkin işlerden kaçınmak dillerde övülmeye sebep olur. Kabalık dostluğa yakışmaz. Mertlik cevheri sırları saklamakla parlar. Risale'yi okuduktan sonra şu sözleri söyledi. Bu Kahkariye Risalesi ahlak ve terbiyeye dair 200 kelimedir. Kim onları bu tarzda okursa şüpheli hatalı bir iş yapmış olmaz ve bir kişi bu sözleri aksi kalıba sokmayı, sonundan okumayı arzu ederse sırlar mert adamlarının yanında kalır, vefa cevheri cefa ile bir araya gelmez. Fenalığı etrafa yaymak, meziyetleri kıymetten düşürür tarzında hiç korkmadan son fıkraya son kelimeye kadar okusun. İhsan sahibi insanı köle yapar. Haris İbni Hemmam sözüne devam ediyor. Biricik risalesini ve çok faydalı güzel sözlerini okuyunca üslup ve fesahat farkının nasıl ayrıldığını ve fazilet denilen şeyin Allah'ın elinde olup dilediğine verdiğini anladık. Sonra hepimiz toplandık ve gönlümüzden kopan bir ihsanı da verdik. O benim verdiğimi almak istemedi ve ben talebeden ihsan almam dedi. Ona yüzünün derisi değişmiş, elmacık kemiklerin çıkmış olmakla beraber gel, sen Ebu Zeyd ol dedim. O, zayıflığım, kuruluğum ve kalıbımın bozulmasıyla beraber ben oyum dedi. Ona doğuda batıda dolaşmasından ötürü biraz çatmak istedim. O, bu husustaki sözlerime kızdı. Çekti, sonra da üzüntüyle şu şiiri okudu. Zaman beni yıldırmak için kılıcını sıyırdı ve biledi. Beni hakir düşürmek için bana uykuyu haram etti. Bana gözyaşları döktürdü. Beni doğuda batıda dolaştırdı. Benim için her gün başka bir yerde akşamlamak nasip olmuştur. Ve böyle benim gibi olanların da gıdası gurbet acısıdır. Sonra elbisenin eteklerini elleyerek çekti, azametle ayırdı. Biz arkasından hayret ve teessür içinde kalmıştık. Ancak biz de daha fazla sormadık. Seba kabileleri gibi dağıldık.